Gelecek Partisi'nin ülkücü kökenli Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, üç gün önce Yeni Çağ Gazetesi'nden Orhan Uğuroğlu ile görüşmüş ve aynen şöyle demişti. Devlet Bahçeli bugün hain ilan ettiği Can Dündar'la on yedi yirmi beşe ayarladığı saatin önünde röportaj yapmıştı. Şimdi neden o konuda bir söz bile sarf etmiyor? Bu sorunun ardından önce M H P'li Semih Yalçın Özdağ'ı hain dönek diye hedef gösterdi. Sonra da bugün hem Selçuk Özdağ hem de röportajı yapan Orhan Uğuroğlu peş peşe saldırıya uğradı. on yedi yirmi beş Aralık rüşvet skandalı A K P M H P koalisyonunun yumuşak karnı. O dosyayı unutturmak için her şeyi yapıyorlar, olmuyor. İyisi mi size Özdağ'ın bahsettiği o saatin hikayesini anlatayım. yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinden sonra yayın yönetmeni olduğum Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarlarıyla birlikte parti liderlerini ziyaret etme kararı almıştık. yirmi altı Haziran günü M H P Genel Merkezi'ndeydik. Bahçeli bizi karşılayıp oturma grubuna buyur etti. O an gözüm makam masasının yanında duran ayaklı saate takıldı. Bel hizasında bir direğin üzerine yerleştirilmiş düzenek çevrilen sayfalarla saati ve dakikayı gösteriyordu. Ama çalışmıyordu. on yedi yirmi beşte durdurulmuştu. Bahçeli'ye sordum, pilini söküp on yedi yirmi beşte durdurdum saati dedi. Neden diye sordum, unutmamak için dedi. Her gün buna bakıyorum. Buradan da anlayabilirsiniz ki on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluğunun hesabının sorulması vaadimizden asla geri atmayacağız. Ama biliyorsunuz sonradan pilleri taktı, saati çalıştırdı. O unutmam dediği yolsuzluk dosyasının sahibinin sağ kolu oldu. Ama bütün o rüşvet alışverişleri, para sayma makineleri, ayakkabı kutularındaki dolarlar, ses kayıtları, sıfırladın mı diyalogları hala orta yerde duruyor. Özdağ'ın genel başkanı, o dönemin başbakanı Ahmet Davutoğlu skandaldan sonra belgeleri incelediğini, üç bakanı Yüce Divan'a gitmeleri için ikna ettiğini ama süreci Erdoğan'ın engellediğini söylemişti. on yedi yirmi beş Aralık dosyasını kapatmaya çalışanlar kimlerse bugünkü saldırının failleri de onlardır.